Dostlar, 3. bölüme hoş geldiniz. Baştan şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Biraz hastayım. Sesim kısık, o yüzden videonun genelinde kamerayı kapatıp mikrofonu böyle tutarak konuşacağım. Sesim daha iyi gelsin diye. İkinci bölümü pazarla kapatmıştık. TS'lerimiz vardı. Onlar satıldı. 2 tane artı 1 MD 735'er K'dan gitti MD'ler. TS'ler 350K'dan artı 5 Cleaver vardı. 1 M'den o satıldı. 700K'dan Vortex Bow. 100K'dan da bir son kalan artı 7 yakmalığımız vardı, o satılmış. Üzerimizde 7M400K para var. Ben artık artı 7 fabrik set basmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Intromuzu izleyelim. Fabriklerimizi basmaya başlayalım.
Evet dostlar, upgrade'imiz bitti. Toplam 1.8-1.9 M civarında bir para harcadık. 2M bile gitmedi. Artı 7 STR setimizi yaptık. Bir tane de HP bastık hatta. 6 tane bastık bu fiyatı toplam. 3 tane kağıdımız arttı. HP seti şimdi yapmayacağım. Gerek yok şu anda bence. Zaten undi almıyoruz. Bu bölümde Drakiler ve chat görevlerini, CZ'deki görevleri yapıp çarı 72 level üstüne atmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Artık Helis'i açmak istiyorum yani. Önce Drakilerle başlamaya karar verdim. Geldim şimdi buradan bütün görevleri alacağım. Şöyle içeri girelim. Size 7 setle atağımı da göstermedim. Onu göstereceğim. Ondan sonra drop olunca kaydı açarım. Şu anda 67 leveliz. Draki'den level atlamayı düşünüyorum. Eğer olursa. Şöyle ilk kez Draki'mize giriyoruz. Giremiyoruz. Draki'ye giriş için 30 lider point istiyor. Evet, bizde NP olmadığı için Draki'ye giremiyoruz. Acaba Kaos girebiliyor muyuz ya? Kaos'ta kill başına lider point veriyordu. Kaos vakti bir kaos denerim. Eğer oluyorsa oradan bir lider point kasıp öyle deneriz ya da bilmiyorum artık ne yaparız. Neyse, ben başka bir şeyler yapmaya çalışayım artık. Chat görevlerine falan başlayayım. Devam edelim. Chat görevlerine başlamadan önce çok fazla mob keseceğim için sembol almaya geldim. Sembolümüzü aldık. Şimdi chat görevlerine geldim. Goblin chat görevleri için şunlardan çıkartmaya geldim. Şöyle kitaplı kollu atam 1436, onu da göstereyim size.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go Out in battle and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking
Chat görevlerine bir BDV arası veriyoruz. BDV geldi. İki kez öldüm. Bir tanesinde kapı çaldı. Kalluga'dayken ağacın boss'u kesti beni. Treant'ın. Birisi de demin buzun tepesinde o atı keserken şunu düşürmek için öldüm. Yoksa şu an 70 level olmuştuk. Şimdi bakalım BDV'yi kazanabilirsek güzel olur. Bir kutu daha ekleriz. BDV'yi kaybettik. Ben chat görevlerine devam ediyorum.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the
Dostlar, JR saati geldi. 20 saniye sonra JR başlayacak. Ben CZ'nin boş olduğunu düşündüğüm için bu saatte CZ'ye geldim. Karakter troll kesebilir mi bilmiyorum. Troll kesmeyi deneyeceğim bir 15-20 dakika. 3 tane 5 tane TS düşürebilirsem iyi olur. Troll kesemezsem de ağaçları deneyeceğim. Birkaç tane ağaç scroll almaya çalışacağım. Şimdi troll slotuna bakalım kesebilecek miyiz? Evet, trollere geldim. O trollerde bile bayağı zorlanıyor şu an karakter. Ortak olmadığı için. Şu arkadaşlar çift slot dönüyor herhalde. Evet, ilk TS'mizi aldık. Helisimiz açık olsa bu slotu çok rahat dönerdik. Helisi de en kısa zamanda açmaya çalışacağım. Hatta HP seti de basacağım. Undi ile HP'miz 4K'nın üstüne çıkacaktır. Evet, ikinci TS'mizi de aldık. Troll slotunda şu an KS var. JR de bitmek üzere. Birazdan millet gelir. 2 tane TS, bir tane kırdırmalık çitin aldık. Çitinler normalde artı 7 olmadan kırdırılmıyor. Artı 7'ler kırdırılıyor. Bilmeyenler varsa. Biliyorsunuzdur birçoğunuz da, bilmeyenler varsa söyleyeyim. Şimdi ağaçlara bir bakacağım. Ama ağaçlar çok yol altı. Bakalım, ya da Hobgoblin'e mi baksam? Hobgoblin'e bakayım. Belki bir bus mus bir şey düşürürüm. Evet, Hobgoblin de dolu. Bir ağaçlara doğru bir gidelim. Şuradan kırmızı isimleri takip ediyorum. Rakip geliyor mu diye.
Biraz ancient kasabiliriz. Saat 11 ile 11.30 arası, hatta 11.40 arası boss turu bitene kadar CZ sakin oluyor. Bugün hafta sonu olmasına rağmen burada birkaç mob kesebiliyoruz. Evet, Human geldi. İyi, dokunmadan geçti. Şu slotu da kesip town atacağım. SV de bitti. Triantları da keselim. Evet, town attım. Toplam yarım saat CZ'de kaldık. İlk CZ'ye çıkışımız. Bunu mobları nasıl kesiyoruz diye bakmak için çıktım. Helis açıldığında çok daha kolay bütün mobları kesebiliriz. 2 tane TS aldık. Bir tane kırdırmalık shell aldık. Yani 750-800k para geldi diyebiliriz. İlerleyen günlerde daha güzel şekilde CZ'ye çıkacağız. Şöyle bir deneme yapmış olduk. Ben şimdi Eslant'a geçeyim. Görevlerimize devam edelim. Dostlar şimdi boss turu var 10 saniye sonra. Normalde bu HP ile çoğu boss tek atar. Ama ölmek şu an önemli değil bizim için %5x. Belki bir tane bir drop alırsak. Yani en çok vurana da değil. Rastgele atıyor şeyi, kutuları. Bizi bayağı ileri atar şansımız varsa eğer. Ne bileyim bir sanmadan bir giga alsak. 8 setimizi, old takılarımızı falan alırız. Yani alttan giga almışlar, SS almışlar. Deniyorum yani öyle ne oluyor ne bitiyor diye görmek için. Evet, bu bosslar şurada çıkıyor, onları da kesmişler büyük ihtimal. Bu şekilde bosslara da bakmış olduk. Şu quest ile ilgili de anket açtım bugün. Quest görevini anketi açtıktan sonra 70 olduk yaptım. Yani şu anda Mace'e oy verenler, MS'ye oy atanlar daha çoğunluk. Şimdi chat görevinde Crimson Wing ve Falcon var. Şu anda tek başıma kesemiyorum. Raven'i çok zor da olsa 2 tur kestim. Chat'ini de yaptım. Ama 2'de olduğumuz için genelde millet 0-1'de görev yapıyor. Adam bulamadım. Bir tane chat görevini 70 level olmadığım için CZ'ye atmıştı. Oraya devam etmemiştim. Şimdi ona devam edeceğim. Bu görevi adam bulunca yapacağız artık. Dostlar şimdi 70 level olduğumuz için kaoslara ve bazı etkinliklere girmemiz açıldı. Normalde 70 level altı giremiyor. Drake'ye girmek için de yanlış bilmiyorsam tıkladığımda 30 lider point istediği yazıyordu. Şimdi Kaos'tan ben her kill'de 2 lider point geldiğini hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Eğer içeride 15 kill alıp 30 lider point yapabilirsek Drake'ye girmeyi deneyeceğim. Bakalım eğer becerebilirsek olursa benim gibi premiumsuz falan oynayan arkadaşlar varsa Drake'ye giremiyorsa Bu şekilde kaos desteğiyle girebilirler. Evet, şimdi deneyeceğiz bakalım. Bu arada kaosu iyi oynayamıyorum. Kırmızı kutu alsak kârdır yine. Hem X gelir hem kutu. Başlayalım. Yani etrafımda adam yok. Ayak kırma yiyorum. Anlamıyorum ne olduğunu. Ben kesemedim. Burada başka kimse yok. Onu başkası aldı. Ben öldüm arada. Ne oluyor anlamadım. Kaos'ta bir değişiklik mi oldu? Burada hile kullanan birileri mi var? Anlamadım. Gördüğünüz gibi dostlar, kill alınca 3 veriyormuş. 2 hatırlıyordum ben. 3 NP 3 lider point veriyor. Yani 10 tane kill alırsak herhalde tamamlarız bu işi. Evet, dediğim gibi çok iyi oynayamıyorum. Hatta baya kötü oynadık. Ama amacımıza ulaştık. 27 kill aldık. Yani 81 lider point gelmiş olması lazım. Evet, gelmiş. Şimdi bakalım bu lider point ile Draki'ye girebilecek miyiz? Kaos'tan kutu almışız. Şaşırdım. Ben kutu beklemiyordum. Allah Allah. 4 milyonda eksi aldık. Güzel, böyle her girişte kutu alabilirsem kırmızı kutu. Girmeye devam ederim. Hem lider point kasarız. Draki'ye her girişte istiyorum bilmiyorum ama şöyle kutumuzu da koyalım bankamıza. Bölüm sonunda pazara ekleriz. Evet, şimdi lider pointimiz olduğuna göre girmeyi bir deneyelim. Evet. Bu şekilde Draki'ye girebiliyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk. Bakalım şimdi ben Draki chat görevini falan yapacağım. X lazım olduğu için. Belki drop gelirse falan kaydı açarım. Dostlar, şeytanı kesip bıraktım. Bosslara şu anda karakterin gücü yetmez. Belki zorlasak kuşu keseriz ama sonrasına gidemeyiz. Chat görevlerini biraz tamamlamış olduk en azından. 70 %60'tı içeri girdiğimizde. Şu an 71 %16 level atladık. Şimdi Eslant chat görevleriyle Helis'i açalım artık. Gece uyumadan önce BDW'ye girdim. Uyuyacaktım, BDW geldi. Gireyim dedim. Partiyi geldi. Kazandık. Yeşil kutu aldık bir adet. Bunu da bankaya kaldıralım. Bölüm sonu pazarımıza ekleriz.
Dostlar, Esnant'taki şu NPC'lerdeki chat görevleri dışındaki bütün görevleri tamamladım. Bunlar kaldı. CZ chat kaldı. Bir de Maradon'da bir chat görevi var. Çoğunuz biliyordur da bilmeyenler için bir sonraki bölüm gösteririm. Bu üç görevi bir sonraki bölüm halledeceğiz. Şimdi BDV'ye gireceğiz. BDV çekecek. BDV'den sonra pazar kurarız. Bölümü kapatırız. BDV'de dayak yedik. Rakip sağlamdı. Şimdi pazara geçelim. Pazarı kurdum. Şöyle size hızlıca fiyatlarını göstereyim. Bu bölüm daha çok X ve hızlandırılmış görüntülerle geçti. Hasta olduğum için çok fazla konuşamadım. Farm dağıtmadık doğru düzgün. Bir sonraki bölümlerde farm dağıtacağız. Eğer önerileriniz, görüşleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.